Toptan alışverişte büyük yenilik Sandalye Garaj'da. Mekanınız için hayalinizdeki masa sandalye kombinini yapmak için Sandalye Garaj'a girin. Hayalinizdeki sandalyeyi seçin ve teklif sepetine ekleyin. Hemen ardından döşeme kumaş kataloğuna gelin, sandalyenize yakıştırdığınız döşeme kumaşını seçip teklif sepetine ekleyin. Tebrikler, hayalinizdeki sandalyeyi başarılı şekilde oluşturdunuz. Şimdi sırada sandalyenizin yanına yakışacak masayı seçmekte. Masa garajı bölümüne gelelim. Masa ayağı kısmına tıklayıp beğendiğiniz masa ayağını seçip teklif sepetine ekleyin. Şimdi masa ayağına en çok yakıştırdığınız masa tablasını seçelim. Masa garajı bölümünden masa tablası kısmına girin, masa ayağınıza yakıştırdığınız tablanızı seçin ve hayalinizdeki kombini tamamlayın. Şimdi sıra teklif istemekte, teklif sepetine gelin. Seçtiğiniz ürünlerin adetlerini belirleyip teklif isteye basın. Size en uygun teklifi verelim, hayalinizdeki masa sandalye takımına güvenilir ve uygun fiyata sahip olun.